Evet arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün yine P U B G Mobile'dayız. Ağır silahlar etkinliğindeyiz. Bakalım kazanabilecek miyiz? Kaç kill alacağız? Kaybedecek miyiz? Nasıl geçecek? Şimdiden size iyi seyirler. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve like atmayı aynı şey oldu ama yorum yapmayı falan unutmayın. Destek olun arkadaşlar. Yeni başladık kanala. Desteğinizle büyüyeceğiz inşallah. Hadi bakalım nerede inelim? Paraşüt görevi bizde abi bunlar ama takipten çıkacak bence. Uçak güzelmiş ama abi yakıyor uçak, mavi siyah ama eski model bu uçak. Gerçi bütün uçaklar aynıydı. Boyası değişiyor sadece. Boyayıp boyayıp bize yeni diye kakalıyorlar arkadaşlar. Yemeyin bu numarayı. Hepsi nereden baksan bunların e, bin dokuz yüz seksenlerden yetmişlerden kalma uçak bunlar. İkinci el piyasası yok. Son kullanıcısı olursunuz abi, almayın bunlardan. Tamam. Neydi o gündelik hayat dersimizde verdiğimize göre nerede atlayacağız? kırk altı kırk iki abi yok burada bizi indiğimiz an elek gibi ederler abi. O yüzden burada atlıyoruz. Böyle kevgire çevirirler abi, böyle mermi manyağı yaparlar biliyor musun abi? Kurşun zehirlenmesinden ölürüz bak. Anlatabiliyor muyum? Her adımda bir yerimizden kurşun dökülür bak. Abi hadi dokuz yüz sekiz yüz. Abi şimdi bak nere bura? Ruins. Bura nere? School, okul, bura ne? Rozhok, Rozhok. Tanımıyorum, hiç duymadım, karşılaşmadım kendisiyle. Rozhok, Bozok öyle bir şeyler yok bizde. Hadi bakalım. Kullanmayın öyle şeyler arkadaşlar. Ne olduğunu bilmediğiniz şeylere girmeyin arkadaşlar. Abi tamam, ben böyle afilli şovlu döneceğim derken mermiyi götüme yiyeceğim abi. Abi yeter artık. İn artık. Gözünü seveyim in. Aha. Araba var. İnşallah bizim arkadaş piçlik yapıp da kaçmaz. Araç tamir kitini almayacağım abi. Silah lazım bize. Silah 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 silah. Abi hemen soy zaten. Soy ya. Hemen soy abi. Abi bak. Ananı avradının tek bir şey yok. Bu ne? Nişangah. Ne yapacağım? Nişan mı yapacağım bununla? Abi bu ne ya? Lan oğlum bu ne? Abi. Abi bak iki binadan çıkan şeye bak. Şansımı mıncıklayayım abi. Bu ne? Abi ya. Kız bana da bir şey bırak. Kız. Kankacığım canım benim. Canım benim bana da bir şey bırak. Bıraktın mı? Bırakmadın değil mi? Amına koyayım silip süpürmüş puşt. Ananı avradını. O kim lan? Abi şöyle bir iki tuş bir sesini açayım. Şunun tuş ne lan? Bir iki kademe sesini açayım. Tamam gene bir bok bulamadık abi. Ekmekle sıyırmış böyle dibine kazımış ya. Evde lan oğlum bir şey bırak bir şey. El bombası var bırak lan.
Abi düşmana gerek yok ki, bizim takım yetiyor zaten. Ha, on iki kalibre oldu amına koyayım. Serçe alacağız sanki ya. Kara tavuk avlarız aynen. Aynen kanka, akşama da böyle ızgarada kara tavuk çevirmesi yeriz zaten. Götümüze de mermiyi yeriz. Ya çıksana oğlum merdiven, çot musun, sakat mısın, amip misin, zeka. Aha M yedi yüz otuz dört. Dur abi, bu neydi, pompalı. Sık. Düşmana yerimizi belli ettik. İyi bok yedik. dokuz milimlik bir şeye ihtiyacımız yok. Abi al onu. on iki kalibrelik de bir şeye ihtiyacımız yok. Al abi. Buna lazer nişangah taksam mı lan M yüz otuz dörde? Takayım mı? Abi. Abi yedi altmış iki. Abi yedi altmış iki. Abi Allah rızası yedi, Allah rızası için yedi altmış iki. Abi bana bir yedi altmış iki veresin abi. Abi. Neredesin? Gel. Gel gel gel. Bina. Lan arabayı mı çaldın lan? Araba nerede? Oğlum araba nerede? Daha taksidi bitmemiştir lo onun. Aha sıçtık. Boku yedik. Boku fena yedik. Oha orospu evladına bak ya. Yuh abi. Yuh abi ya. Abi çatı var mı? Abi Allah ne verse çatıya koş. Neredeyiz? Çemberin tam göbeğindeyiz abi. Tam Güngören'in tam merkezindeyiz abi. Abi çık şuradan. Güngören'in orta yerinde bomba düşüyor abi. Bu nasıl iş ya? Bu nasıl iş abi? Şön abi. Nereden geldi o mermi? Şimdi muhteşem dürbünümüzle. Abi nerede, nereye sıkacağım ben bunu? Abi Allah razı olsun ya. Ben nereye sıkayım bunu şimdi? Nereye sıkayım abi? He? Sen söyle bana nereye? Cebime mi koyayım bunun mermisini? Abi. Abi arabaya binip gidelim o zaman ya. Vallahi biz bu işi bırakalım abi. Abi biz bu işi bırakalım ya. Arabaya bin abi. Al mermiyi yedik. Öyle mal gibi baka kaldık abi. Lan arabayı mı çaldın? Ya piçsin abi sen ya. Ya ne kavat adamsın ya.
Ya. Senin gibi ipne görmedim ben hayatımda ya. Abi araç bulmamız lazım ya. Abi bisiklet, el arabası, kaykay, skitur. Ne cehennem varsa lazım bize abi. Abi. Abi şuradan geldi. Abi gel. Abi yat. Yat abi. Abi bomba sesi geliyor. Bizim arkadaş nereye gidiyor? Al abi, o da geberecek şimdi. Kıyma olup gelecek şimdi. Abi ben şu evlere koşayım mı acaba? Bakayım. Abi bir yerden silah sesi geliyor ama. Abi ben şu evlere bir gidiyorum ya. Abi mermiyi yiyeceğiz gibi ama. Yine de bir şansımızı deneyelim. Yusuf Yusuf yaşanmaz. Abi etrafıma toplan diyeyim de gelmeyecek büyük ihtimalle ama. Aha. Abi o sudaki adam mı lan? Adam olsa suda iş olmazdı. Erkek adam karada savaşır. Belki kadın da ama neyse. Belki neyseydi. Belki bize neydi? Belki öyleydi. Peki sence neydi? Tamam. Abi M dört yüz on altı var burada ama. Ya abi bomba atarı bıraksam mı ya? Bomba atar çok bir iş yapmayacak çünkü biliyorum. Ama yine de sırf havalı diye aldım. Havasını göreceğiz büyük ihtimalle. Birazdan ölürken abi yapma abi yapma diye yalvarırken göreceğiz havalı mıymış değil miymiş. Flash bombası abi, bari sis bombası olsaydın ya. Kask tamam. Aynen, tank helikopter füzesine karşı bu bizim bisiklet kaskı çok iyi iş yapacak zaten. Aynen kanka. Tank füzesine karşı şey neydi onun adı, bisiklet kaskı. Aynen kanka, peçeteyle korunduk yani aynen. Aynen. Neredesin abi? Abi çık işte, döneklik yapma ya. Bir göster kendini ya. Bir erkek ol oğlum. Belki kadınsın ama yine de bir erkek ol. Kadınsan da erkek ol lan. Erkeksen de erkek olma. Yok lan yanlış ol. Neyse hadi bir şey ol oğlum. Oğlum neredesin? Abi çıkıyor. Bak yoksun değil mi bak, son kararın değil mi? Çıkıyorum abi bak. Aha ayak sesi. Ha bizimkiymiş. Abi karşı binaya mı gitsek? Abi çatı iyi güzel de.
İyi güzel de elimizde bir şey yok abi. Abi ben karşı binaya gidiyorum. Abi. Abi çatlardan çatlara uçarak belki bir yedi altmış iki bulma ümidiyle belki bir ihtimal ve şans bize de gülücük mü acaba? Gülücük mü? <clears throat> Gülmedi, gülmedi, gülmedi. Tamam. Oha artık be. Yuh abi. Ekmek banmış adam ya. Bu kadar mı açsın abi sen? Gözün doysun abi. Abi bak bence adam haklı, bir tane silah alalım elimize. Böyle olmaz. Önemli olan boyu değil işlevi oğlum. yedi altmış şey beş elli altı ile iki tane kafaya sıkar indiririz adam ama bununla isabet alacaksın da denk getireceksin de sıkacaksın da sonra arkasından bir tane daha adam kaçmadan aynı adam mal gibi bekleyecekti, hatta bayrak sallayacaktı ben buradayım ben buradayım diye. E nerede? Neredesin aşkım? Buradayım. Şaşkın. Evet. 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 Ne kadar gereksiz cephane varsa topladığımıza göre artık bir tanesini bir ateşleyeyim artık ya. Abi bir tane görünün artık yani. Abi. yedi altmış iki mermimiz yok ve biz dakikada altı bin tane mermi sıkan M yüz otuz dördü aldık. İyi de bok yedik. Bari M yüz otuz dörtle bir kill alayım ya. Abi içeri bomba atacağım. Mallığa bak ya. Adam şuradan gelse tamam bak şuradan kapıdan çıksa ben adama havan topu gibi bomba atacağım. Neyse. Neyse sakiniz abi. Sakiniz. Bugünler de geçecek. Bugünler de geçecek. Bugünler de geçecek abi. Abi şunun çatısı varmış. Ben oraya bir gideyim. Abi giremezsem boku yeriz oradan ama. Git abi.
Abi topla. yedi altmış iki. Güzel abi. Abi M yedi yüz altmış ikisi varmış ama yapacak da hiçbir şey yok. Ben hemen şuraya gireyim. Üçüncü seviye sırt çantası. İlk yardım çantası. Abi şuradan kesin karşıdan mermi yeriz. Üst kat. Üst kata çıkayım hemen. Çıkma hemen, o kadar da çıkma abicim, çıkma. Çömel. Hemen sargı bezi. Sargı bezi değil lan bu şey. İlk yardım kitabı olsun. Tamam, ilk kilimizi de aldık abi. Dedim size ayağımızın dibine füze sıkacağız dedim. Bak hala yedi altmış ikiyi de almadık. Ananı avradını. Abi roket. Abi roket atar mermisi bu ne? Bomba, roket atar mermimiz var mı? Yok. Şu on iki milimi şura tüküreyim ben. Lan lazer nişangahı ne yapacağız ya? Bırak. Abi bak şimdi. Ne yapıyoruz biliyor musun? Ben de bilmiyorum abi. Hiçbir planım yok. Şöyle yapacağız. Nerede bu? Bunu nasıl bırakacağım ben şimdi? Tükür şunu. Tamam. Teslim oluyoruz. Buradan şimdi ölmeden gidip M yedi yüz altmış ikiyi alacağız abi. Koş abi. Koş abi, çık şuraya. Çok iyi, tamam. Şimdi bunu el değiştirene kadar yine mermiyi bir yerimize yeriz ama. Olsun abi. Çömel şuraya. Şimdi M yedi yüz altmış ikiyi bırak ve şey al. Tüfek bombası atarı al. Tamam. Şimdi biraz keklik avına çıkalım ve bu taraf çok açıkmış abi. Ben bu tarafın bu kadar açık olduğunu bilmiyordum. Dört duvar sanıyordum. Abi kapıyı bir kapatalım. Ceyran yapıyor. Üşütmeyelim yani şimdi. Savaşın ortasında da ishal olmayalım. Yani tek sorun oydu zaten değil mi? Her şey mükemmel. Bir ishal olmak kalmıştı zaten. Abi şunun mermisini fullleyebiliyorsunuz. Evet. Uçak geçiyor değil mi üstümüzden? Oha, yüz otuz üç tane mermi mi alıyor bu ağzına? Evet, adam şuradan bir el bombası atsa zaten abi ciğerimiz beş burnumuzdan çıkacak ama. Abi şunu al, şunu bomba atar al. Abi çok açıktayız be. Vallahi bir mallık hissediyorum ama. Böyle bir ölüm kokusu geldi burnuma.
Anlatabiliyor muyum? Aha. Ha yok lan, bizim kırmızı şeymiş o. E nerede abi? otuz bir kişi kalmış. Kapı nereden? Buradaymış. Tamam. Neredesin abi? Buradayım abi. Bizim ayak sesimizden aşağıdaysa adam da, da pusuya yattı büyük ihtimalle. Aha. Gördüm abi. Abi gördüm. Ayağa kalk. Kalk ayağa artık. Çömel abi, iyi bok yedin amına koyayım. Git M yedi yüz altmış ikiyi al. Adamı gördüm. M yedi yüz altmış ikiyi al. Ayağa kalk. Sık abi şuna. Aa, piç kurusuna bak sen. Piç. Piç abi, göt olduk. Minigun sık bari oğlum. Bak adam şurada abi bak. Sen niye sıkmıyorsun abi? Abi. Abi o adam değil miydi ya? Ben şimdi elimdeki yüz otuz üç tane M yedi yüz altmış ikiyi boşuna mı bıraktım abi? Abi şurada bir ışık yanıyor. O ne lan? Abiciğim. Şimdi ne diyoruz? Göt olduk. Göt olduk abi. Aha, neyse sessiz. Sessiz ol abi. Bu değildi. Tüfek atardı. Bunun mermisi var mıymış? Dur dur bekle, bunun mermisi var mı? Var, ananı avradın oğlum, bunu sıkayım lan. Oğlum orada bir adam var ya. Abi bak. Gerçi bu kadar sıktıktan sonra adam gitmesi gerekiyordu ama. Abi dur. Dur abi, helikopter geliyor. Dur abi. Abi bunun mermisi varmış ama or- orada da adam yokmuş. Abi bu an yaşanmadı sayın, tamam mı? Bütün cephaneyi orada yansıyan ışığa sıkmadığımı sayın. Tamam mı abi, bak orada görüyor musunuz bak şu sondaki evle ağacın birleştiği köşede ışık parlıyor ya. yüz otuz üç tane yedi altmış ikiyi, iki tane havan topunu ve <laughs> roket atarı atmadığımı varsayın arkadaşlar. Öyle bir şey yaşanmadı. Abi bu nasıl bir göt korkusuymuş ya. Abi. Abi ışık yansımasına bütün cephaneyi boşalttım abi ya. Abi şunun yerine o zaman nerede? Şunu da alayım da.
Abi silah sandığı da hazır diyor. Şimdi adamlar bulacak helikopteri falan. Aynen kanka, dibimize yine R P G sıkacağız. Abi hala ona benim ateş edesim var ama ya. Abi helikopter. Karşım helikopter kaç. Kapat kapıyı. Vurabilir miyiz? Dur lan dur. Vuracağım abi. Gitti abi, gitti. Abi o füze bize mi geliyor? Abi helikopteri vuracaktım ben. Abi.